Sun Express. Evet. Bu son oldu. Şimdi dönüyoruz. Son oldu. Dönüyoruz. Uçak sevdalıları da burada. Aşkımızı dürmüşler, kahrolası çöpçüler. Evet, hareketli yaşantıdan şimdi sakin ormanın derinliklerinde yürüyüş. Evet. Bu arada Haluk canım kardeşim bir aradı bir aradı, Anadolu Jet'i kaçırttırdı bana. Duyuyor musun Haluk? <laughs> Canın sağ olsun senin. Kardeşim benim, hayırlı yolculuklar. Adamsın, adamın dibi ya.
Evet, şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Tekrar bir bakalım uçak ne yapmış, ne etmiş. Son baktığımda bir gecikme vardı. Bakalım. Sıkıntı yok. Burası güzel. Burada bekleriz ya. Vakit nakittir deseler de siz onlara inanmayın. Bak biz de burada güzel temiz hava alıyoruz. Uçaklar, o bu. Akıcı, güzel. Ah, kuş sesleri. Susayım da belki geliyorsa dinleyin. Hopla. Langsam Kollege. Vallahi bazen böyle refleks tekmeyi yersin billahi. Hiç belli olmaz benim işim. Allah korusun ya. Neyse. Olur ya, ayı mayı çıkar, bir şey çıkar, onu ayı sanırım seni. Tekmeyi indiririm sana. Böyle yavaş. Zil çal, bir şey yap. Orayı çok merak ediyorum ya. Buradan ne zaman geçsek ben? Nereye gidiyor acaba orası? Bilemiyorum vallahi. Evet. Videoda bu arada 4 dakika olmuş. 5 dakikada kapat. 5 olunca kapatırım ya. Şöyle biraz daha çeksin. Çok iyi ya. Çok güzel. Temiz hava. Evet, biraz arabada dinlenirim, işlerimi hallederim. Ondan sonra devam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.